Bayramınız kutlu olsun.
doksan dokuz yıl önce bugün seçilen bağımsız ve mutlu erişmeyi temin
Türk milletinin karakter ve vakarına en uygun yönetim biçimi olan Cumhuriyetimizle birlikte tarih boyunca doğrunun ve haklının yanında yer alan asil milletimizin bağımsız iradesi teminat altına alınmıştır. Demokrasi, barış, hürriyet gibi Cumhuriyetin faziletleriyle kazanılmış bu kıymetler, bu erdemler bugün tüm dünyada saygın ve güçlü bir devletin varlığını temin etmektedir.
Aldım sen ne diyecek misin beni? Kız hoca mı aldın yoksa koca?